Evet, Tebbet suresi talimi, Tebbet suresi Mekke'de inmiştir. Beş ayettir. Eûzü billahi mineşşeytanirracim.
Eûzü billahi mineşşeytanirracim.
Bismillahirrahmanirrahim.
Bismillahirrahmanirrahim.
Tebbet yedâ ebi lehebin ve teb
Tebbet yedâ ebi lehebin ve teb.
ve teb.
Ve teb.
Şimdi bu ayette tebbet derken t'yi yutmayacağız. Tebbet yeda, tebbet yeda gibi yapılabiliyor. Olmaz. Meal gunne var, ona dikkat ediyoruz. Bir de ve teb derken b'nin kalkalesine de dikkat edeceğiz. مَا أَغْنَا عَنْهُ مَالُهُ وَمَا كَسَبَ.
مَا أَغْنَى عَنْهُ مَالُهُ وَمَا كَسَبَ.
Şimdi bu ayette egna'nın gayını çok zayıf kalabiliyor. Bazı arkadaşlardan egna diyorum. Egna. Olmaz. Ev, egne gayını dolduracaksınız. O, o. Buna dikkat ediyoruz. Keseb derken yine kalkale. Ona dikkat edeceğiz. Seyaslâne. Gördüğünüz gibi sat harfini çıkarttıktan sonra lâne derken ağız açı ölçüm hiç oynamıyor, değişmiyor. Lâne çünkü ikisi de ince. Yani la ne olmaz veya la na o da olmaz. İkisinin de ölçüsü eşit. Tesbih örneğini vermiştik. Bir tesbihin içindeki boncuklar hepsi eşit ölçüleri. Birisi büyük olsa sırıtır. Biri küçük olsa yine sırıtır. Hepsi aynı insicamda olacak. Kur'an okurken de öyledir. Kur'an okurken de ince harfler, kalın harfler, boğaz harfler, bunların hepsi aynı ölçüde olacak. Seyaslâ nâran zâte leheb.
سيصلى ذات لهب.
Şimdi ihfayı kalın yapanlar duyuyorum. Naran, naran değil. Naran, ince ihfa. Kaba yapmayın. Vemra'etuh
وامرأته
hammaletel hatab.
حمالة الحطب.
Bu ayetteki H harflerine dikkat ediyoruz. Bunun mahreçlerini eğer tam yaparsanız ayet doğru çıkar. Bu, bu surenin sondaki harflerinde hep kalkale yapıyoruz gördüğünüz gibi. Onlara dikkat edeceğiz. Son ayetimiz. Fi cidiha hablum min mesed.
في جيدها حبل من مسد.
Evet. İdgamların ölçüleri de aynı olacak. Yani hablum min mesed olmaz. Yani birini az tutup birini çok tutmak da olmaz. Aynı tesbih örneği gibi. Sırıtır. Her şey eşit. Her şey eşit olacak. Sadakallahul azim.
صدق الله العظيم.
El Fatiha.